Bugün sizlerle beraber Asphalt dokuzun ikinci bölümündeyiz. Evet. Ben bugün biraz hastalandım. Dün ama bugün biraz rahatsızım. O yüzden e, çok yerde koyamayacağım. Kusura bakmayın. Evet. Bugün de Asphalt dokuzda güzel şeyler yapmaya çalışacağız işte. Hadi bakalım. Ona dedik. He, bu neymiş? Değişik bir şey diyor. O. Bir şey diyeceğim, biz dörtte beş kalmış. O Mercedes'i alacağız neredeyse. Sanırım bu görevi de tamamlarsak Mercedes'i alacağız. Evet. Anladığım kadarıyla neyse. Evet. Yalnız Mercedes mi de o neydi? O çok iyi gibi ya. O çok iyi gözüküyor. Yine, yine de ona ona ona. Abi of basıyor harita. Duanın gücü. Oy dua. Lar. Değişikmiş. Evet, ama sonra evet, hadi bakalım başlayalım. Evet, heyecanlıyım. Ama dediğim gibi hastayım, o yüzden şimdiden kusura bakmayın. Şimdi yine de sizi hasta soyu dostu bırakmak istemedim. Ne üç, iki, bir. Bastı. Of, bir sus of başladı. Dört kişi de sekiz kişiden dördüncü. Of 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 of. Aa, oy. Abi çok iyi sağladık. Çok iyi. Şu anda ikinciyiz. Hadi onu da şöyle yaparız. Hadi be. Aa, önümüze geçti. Of. Neredeyse sana beyaz servis diyor. Of. Of. Aa, ama herkes bizi geçti. Oo. İşte hadi ya, şu Lamborghini yerine de şu Porsche'yi bir yeneyim ya. Of, of, Porsche'yi sağladık, çok iyi. Şu anda birinci biziz ama hadi be. Of. Arkamızdan gelenler ama şu anda birinciyiz. Şu anda birinciyiz abi. Vallahi çok iyiyiz arkadaşlar. Ona gerçekten hızlı başladık hadi be. Birinci bitiririz bence biz bunu ama. Aa, güçlü arkamızda. Of. Of. Oh, ne? Kazandık mı ne? Arkadaşlar yine birinci bitiyoruz gerçekten. Hasta hasta yendim onu. Evet, hastayım ama yendim. İşte bu. Şimdi e, ödül şeyleri sana bakalım. O beşte beş olmuş. Mercedes sanırım diye asılırsa çok iyi. Asılırsa çok iyi ne diyor? Ee, bir şey diyor. Boş ver. <laughs> Reklamı boş vereyim şimdi. Evet. O ödül veriyor. Tüm arabanızın tam benzin doğru. Tamam. <clears throat> Olur. Evet. Şimdi arabanın kilidini aç dedim. O ve ne arabamız? Arkadaşlar B M M'miş. Of. Of, B M M'le gel. B M M tebrikler diyor. Of. Yeni araba aldık be. İşte bu yalnız çok iyi değil mi? Çok iyi görünüyordu. Ücretsiz kart paketi san diyor. Oo.
Arabamıza bir şey yapamıyor muyuz ya? Hmm. İleri diyeyim ama ben onu kullanmak istiyorum. Bu bu. Of dur Mercedes'imize bak. Ay Mercedes diyorum hala. B M W'mize bakın bakın. Of be. Of arabamız çekiyor ve nasıl arkadaşlar yorumlar lazım. Bence bu çok iyi. B M W'ye gel be. Yeni araba aldık be. Yeni araba aldık. Bak. Çok iyi ya. Of Nissan gerçekten çok iyi değil mi? Bakın. O çok iyi, et basıyorum. Bence bununla rahat bir olsa rahat. Yani B M W'den bahsediyoruz. Benim de küçükken akü B M W arabamlarda aklıma o geldi. Neyse evet. Şimdi basıyorum bakalım. Ne olacak? Ama arabamız yani bu sefer bayağı iyi bence. E, biz bitiririz hasta ama resim de yani önemli değil. Uf. Yalnız rakiplerimizin arabası değil bu sefer. Sıkıntı o. Bir başla of. Hadi o. Rakipler çok hızlı yalnız. Of. Of tamam. Burada ben basayım. Geçeyim. Of çok iyi. A A S S Dur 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 dur. Hadi be. Sekizinde altıda tabi geçirse rakipler de Bugatti uçar neredeyse. Of şu anda. Aa, şu anda üçüncüyüz. İkinciyiz. Hadi geçin sonu. Of araba çok güzel kırdı. Ve birinciyiz. Hadi bas. Of lan B M W çok iyi değil mi? Of. Arabaya gel la. Gerçek diyorum sürüsü de çok iyi ama. Aa ikinciyiz şu anda. Birinciyiz. Of. Of ne olacak? Birinciyiz sen buraya düştüm ben. E ne yapacağız? Neden? Of çok iyi. Aa. Ya düştük olamazlar dur. Of. Of hemen arkamızda. Hadi kazanırız. B M W'ye bakın B M W. Tam da söyleyemedim. Neyse of. Çok iyi değil mi bak? Of, of çok iyi. Yeni arabadan çok iyi. Ha. Valla. Ah bitiyor. Ve aa bitmiyormuş, yanlış görmüşüm dur. Of çok iyi. Of çok iyi. Oo la la B M W la adam çok iyi bak. Hop. Şurası gelse bununla bir değil satarız çok iyi. Of bakın. Of çok iyi be. Çok iyi abi, ciddi söylüyorum çok iyi. Nasıl oğlum? Ve B M W'mizle arkadaşlar ilk galibiyetimi alıyoruz. Şuna bakın be. Şuna bak be. Bebeğim be. B M W'mize bak be. Of of. Of önden de çok iyi. B M W'miz evet.
Yeni araba aldık. Ya çok iyi değil mi? Bir dahaki bölüm bir şey gelmez mi? Bir Lamborghini ne bileyim bir Bugatti falan belki alırız bir dahaki bölüm şöyle. O yüzden video beğenin arkadaşlar. Güzel bir izlenme olun. Herkes atlamadan güzelce istesin, tamam mı? Güzel bir izlenme gelirse ikinci bölüm gelecek bomba gibi, evet. Ne ne diyor? İskoçya'ya geldik. İskoçya. Hayatımda hiç gitmedim ama evet İskoçya'da tabii ki de Mercedes'imiz de çok iyi Mercedes'imiz de. O Mercedes'i de, ay Mercedes diyorum arkadaşlar, pardon. B M W la bebeğim benim o bak. Üzerine basın. Of of. B M W'miz yalnız çok iyi değil mi? Bir de kırmızı çok iyi, evet. Bir dahaki bölümde ben bir Lamborghini Bugatti alırız diye düşünüyorum bence. Bir Lamborghini ne bileyim bir Bugatti alırız. Hmm, hadi bakalım. Oo, evet basıyoruz. Mercedes diyor. İskoçya'dayız bu sefer. Of. Çok iyi arabamız. Ve başladık. Of. Altı kişiden şu anda çok iyi. Dördüncü daha başla başladık. Of of çok iyi. Dördüncü of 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 çok iyi. Aa, dördüncü ama değil var yani şu an of, o bitti. Hayır be, hayır dördüncü. Yapma be. Hadi B M W'yle biz bence eziyiz. Hemen hemen öndeyim hemen. Hemen öndeyimle geçtik evet. Hadi. Hadi bunu kovuruz bence biz. Hadi bas oğlum gaza bas. Evet evet yine bas yine bas. Of çok iyi. Of çok iyi bas. Abi bas gaza abi. Of mükemmel bir dişimizi attık of. Of ne oluyor? Abi bana demin bir şey oldu of diye satıyorum. Normal haritada bir diş satıyorum durun bakın. Diş of çok iyi. Bir tane daha diş of çok iyi la. Asphalt dokuz gerçekten çok iyi arkadaşlar yani of. Şimdi bas gaza bas. Oo. Oo, oo, tam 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 tam. Ve ve bu burada birinci bitiyor set. Balayıyla. Bir de B M W'miz çok iyi bakın B M W o. Buna bassam ne oluyormuş? E, arabamızın nasıl gittiğini görüyoruz. Gerçekten çok iyi ya. Sözü artık güzel evet. Şimdi bir iki yarış daha yaparım sonra da artık bu kadar ama bayağı sevdi. Evet. Ne diyor? Azan ödüller örnek bu arada. Kongreye git. Ee, of bu ne? Lamborghini kazanmak.
Oo, Lamborghini. Yok ya, şimdi onunla uğraşmam. Ama bir dahaki bölüm arkadaşlar Lamborghini sana. Evet. <clears throat> Basım, basım başlıyor. Evet, görüyorsunuz. üç, iki, off, bir. Ve başla. Kaç kesilin artık soğuk. Orta. Bas abi gaza, orta. Evet, giriyoruz artık biz. Giriyoruz işte ben. Allah Allah basın. O Oy bir gel. O. Ortam geçtik. O adam Bugatti, o Bugatti yerle yaşıyoruz be. Helal olsun bize. Bugatti yerle yalnız birinci. Aa, benzi ters mağara yaptı. Şu anda birinci. Çok iyi. O çok iyi. Şu anda biz büyük bir saatlendik galiba. Benzes gibi. Aa, nereye girdik yalnız? Of. Tamam o zaman çok iyi. Ve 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 kazanıyoruz. Evet, bunu da kazandık yani. Artık yani bunu da daha önce hiç denediğimiz olmadı be. Acaba ne zaman deneyeceğiz? Merak ediyorum yani. Hiç deneyemeden yani onun son ne zaman bir yorumlar aslında onun galiba sonsuz. Reklam için özür dileyim arkadaşlar. E, çünkü orada şey yapamadım ama boş verin. Ama lütfen telif atmasınlar. Bir reklam sıktı hepsi bu adamın. Yine de onu artık hep oynayacağız yani. Böyle uf B M M'miz. Bebeğimiz çok iyi. Ama Mercedes tipi ya da B M M'miz de Mercedes'e benziyor. İşte Mercedes de daha B M M çok iyi. Yani bana göre M M, B M M çok iyi. Söyleyemiyorum isminde de ama iyi yani, evet. Evet, üç, iki, bir. Bu da artık sonrasını son. Of, çok iyi. Şu anda çok iyi bir şekilde ilerliyoruz. Of, top aldık tam. O, a, o mükemmel, tamam. Hadi kazanıyoruz. Kazandık mı? Le. Le. Kazanıyoruz işte bu, evet. Bugünlük bu kadar yeter. Bayağı bir oynadık ve yeni araba aldık. Gerçekten çok iyiydi B M M'mizde. Kendinize iyi bakın. B M M'li her zaman sevin. Görüşürüz.